i'raz dediğimiz yüz çevirmek. Mesela Allah yok, ben paganizme inanıyorum, ben ateizme inanıyorum değil. Şeytan Allah'ı tanıyor, baş kaldırmış. Bu yüzden lanetlenmiş. Demem o ki bu varlıklar zaten bu yolu biliyorlar. Ve zaten ta eskiden bu yolu denemişler. Bu yüzden sana gelip de şu zikri şu kadar yaparsın. Hatta bazı işte tarikatlarda vesairelerde virt kitapları vardır. Kendilerine özel. Açıyorsun Burhani tarikatının virtlerinden kedin kedin, kerdedin kerdedin, behin behin, dehin dehin diye değişik bir şeyler yazıyor. Bu Arapça değil bu, nece diyorsun hoca efendiye, diyor ki sana bu meleklerin özel duaları, bu bana bildirildi. Vardır çevremizde de gördükleriniz, ben isim vermek istemiyorum. Ölüm döşeğinde bana bildirildi, böyle zikir yapın. Allahu, Allahu, hay, hak, bilmem ne, böyle şeyler. Nereden bildirildi? Bana geldiler özel mübarekler. Ne mübareki ne özeli ne bir şey. Senle dalga geçiyorlar hayatını bu hal üzere sonlandır diye. Mesele bundan ibaret. Bu yüzden şeytanlar ta o zaman aynı şeyi yaptı.